Merhaba arkadaşlar, frisby altmış bir kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle frisby altmış bire izleyicilerinden gelen hediyelerin açılış videosunu çekiyoruz. Hazır mıyız? Evet arkadaşlar, böyle üzerinde kırılabilir simgesi gördüğünüz bir tane bir şey geldi paket içerisinde. Şimdi ben çok hızlı bir şekilde bunun açılışını yapacağım kendi çapımda ve elimde gördüğünüz gibi bıçak. Açılış videolarımızda bu bizimle olacak demiştim. Bu bıçak. Evet, ben açılışımı yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi böyle bir tablo gönderilmiş. Buradan bunu gönderen izleyicime teşekkürlerimi sunuyorum. Evet arkadaşlar, e, hediye geldi, açtık. Şimdi kapatıyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Neden bu kadar kısa diye soran olursa bir tane izleyicim bana hediye gönderdi. Bir tane açılış videosu yapabildim. Kendinize çok dikkat edin. Abone olmayı şuralardan bir yerlerden unutmayın. Yani bunu söylememe gerek yok herhalde artık.